Denizleri ekmeden biçtiğimiz tarlalarımız. Denizler bizlere neler veriyor efendim? Balık. Balığın anlamı nedir hocam? Anne sütünden sonra yıpranan dokuları onaran, içinde katkı maddesi olmayan tek besin kaynağımız balıktır. Neredeyiz? Türkiye Deniz Canlıları Müzesi'ndeyiz. Bugün çok değerli hocalarım, çok değerli abilerim bizleri misafir, bizlere misafir geldiler. Türkiye Deniz Canlıları Müzesi'ni ziyaret ettiler. İşte efendim, yıldız dedikleri burada efendim. Bakın hepsi yıldız, hepsi sönmeyen yıldız. Herkese güzellik aşılayan insanlar. Saygılar sunuyorum efendim. Herkese çok teşekkür ederim. Saygıdeğer abilerim, kardeşlerim, dünyada örneği olmayan tek müze. Bir ton iki yüz kiloluk devasa balıklardan elli gramlık hamsiye kadar şunun güzelliğine bakın efendim. Zaman harikası. Teknoloji harikası değil efendim. Deniz harikası. Buyur. Efendim bazı şeyleri müzede görebilirsiniz. Ama bu ürünleri, bu balıkları bir yerde görmeniz mümkün değil efendim. Efendim otuz sene önce etini müşterilere satmışız. Omurgasını, kafasını da mumyalayarak Türkiye Deniz Canlıları Müzesi'ne armağan etmişiz. Öğrencilere armağan etmişiz. Bakın otuz sene önce binlerce adam, binlerce öğrenci hatıra fotoğrafı çekmişler. on sene önce yakalanan vatoz balığı efendim. Sanki canlıymış gibi duruyor. Efendim şöyle tavana bakalım. Devasa köpek balığı sanki denizde yüzüyormuş gibi orijinallığını bozmadan mumyalanmış Türk halkına armağan edilmiştir. Denizler, denizler, denizler. Tükenmeyen madenlerimiz denizler. Ekmeden biçtiğimiz tarlalarımız denizler. Efendim denizler bizlere ne kadar güzel nimetler veriyor. Bin bir çeşit. Üretmeye kalksan üretemezsin, yapmaya kalksan yapamazsın efendim. Yapamazsınız efendim.
Türkiye Deniz Canlıları'nın şu önemi vardır. Nedir? Çocuklarımız, öğrencilerimiz gelsin, balıklara dokunabilsin. Denizlerden ne kadar güzel deniz canlıları çıktığını fark etsinler. Özellikle öğrencilerimiz derslerini rahatlıkla yapsın. Bir de denizlerimizi unutmasın diye bakın efendim, köpek balığına eğer yapmışız. Çocuklarımız, öğrencilerimiz hatıra fotoğrafı çektirsin. Denizlerimizi ne kadar değerli olduğunu fark etsinler efendim. Gelecek nesillere aktarılsın diye Türkiye Deniz Canlıları Müzesi giriş ücretsiz efendim. Balığın değişik özelliği, değişik güzelliği var. Bakın, her balığı aynı şekline uyarak kalmadık. Daha değişik şekillerde mumyalayarak ee, balıkların duruşu, balıkların hareketi, ne kadar hareket ediyor, ne kadar eğriliyor, ne kadar düz duruyor, onlara gösterebilmek için bakın değişik şekillerde köpek balıklarının mumyalanış hali. Yine orkinoz balığımız artı mercan balığı efendim. Efendim dünyanın en büyük mercanlarından bir tanesi. on sene önce mumyalandı. Sanki bugün yakalanmış gibi e, mumyalanmış olarak öğrencileri bekliyor efendim.